<laughs> Allah belanı.
Siento el ritmo del cuerpo tocándome, el perfume del viento besándome. Cuando estoy a tu lado me siento bien. Oh, yeah. Si me tocas, me abrazas, quiero bailar. Soy feliz, puedo gritar. Every day, everybody. When you love, you say every day, everybody. Every day, everybody. Every day, everybody. When you love, you say every day, everybody. Every day, everybody.
Armut mu?
Daha bundan yemek yemeden armut mu dedik?
Ben de özel seçmiştim ama seçemedim.
Ayı mısın kız sen?
Ne oldu? Sapından tutma düşer. Sapından tutma.
Çeşme var ya lan orada.
Önceden çeşme var.
Vardı burada.
Yukarıdan da birileri bir şey yapıyor suya.
Ne yapıyorlar?
Lan işiyor lan adam.
Oğlum bu Niye bunlara bütün bütün verdiniz? Ortadan ikiye bölseydiniz ya.
Armut yemeye gelmişler bunlar buralara.
Bu çocuk tam ayı ya. Ayı gibi oralarda bak neler yapıyor. Bak şunlara bak, çekirdek yiyorlar. Resmen skandal bir durum.
Ben üzüm yiyorum.
Aa,
Çekirdek değil. Ben sağlıklı besleniyorum.
Tanınmamak için gözlüğünü takayım ya.
Rezil etti bizi.
doğaya çekirdek yemeye geldiler. Duymasın millet.
Yemiyorum şimdi tutacak.
<laughs>
Rıdvan. Bu tarafa dön. Konuş. Tabii. Hemen çekirdek kemirelim.
Hadi Nebahat Hanım da istiyor çekirdek hadi.
Eyvah.
Ha kedi geldi.
Çekirdekten yüzler çıtır çıtır.
Tadım çekirdekleri.
Sivilce olacak sonra.
Doğada bile yanınızda.
Abi doğaya atabiliyorsun.
Reklam vermeyin. Reklam. Doğada böyle çekirdek yiyeni ilk defa görüyorum. İlk defa.
Bak şu evi görüyor musun bak şurada?
Mis gibi doğaya gelmişler, çekirdek yiyorlar.
Ha, biliyorum.
Konuyu saptırmaya çalışıyor. Böyle doğa mı şey yapıyor. Ev mev gösteriyor.
Şu anda çekirdek yiyip de çay içiyoruz artist.
Skandal bir durum bu.
Skandal, ay skandal.
Milyarları da olsa insanın bunu çitliyor abi, yapacak bir şey yok.
Bu ne ya balık
Dereye attı kendini Sevgi Hanım.
Video çekiyor ha.
Orhan abi de tepelerde geziyor.
Koyacaksın ya.
Azıcık Orhan amca uzun yiyormuş gibi ya.
Oo.
Geldi çekirdekler arkadaşlar. Tamam gel.
Ne geçer?
Doğaya atmayın lan çekirdekleri.
Aa!
Teyze bakayım.
Vallahi Nuray, bak seni çekerken
Abi ayağını anlamıyor ki.
Sen neden çekiyorsun?
Ayağını suya değdirecek.
Kameraya gelmesin. Kopar kopar.
At tutacak.
Çay bardağını tut, salak çay bardağı.
Oh kazmaya bak.
Geliyor.
Öküz!
Hiç tereddüt etmedim. Nasıl olsa dedim dışarı atar diye.
Evet, dışarı attı.
Ne korkuyor musun?
Buz gibi be. Allah yerinde duramıyor ya. Çek. Adam yerinde duramıyor gel.
Enerji geldi galiba. <laughs>
Voltajı sağlam yerinden aldın galiba.
Masaya falan çıkıyor.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bak yine yedek yaptım.
Ya çekirdeği niye püskül aldın?
Rıdvan diyor ki eve gidince diyor çok enerjik olacaksın diyor da.
Daha bu.
Başladı daha.
Daha burada başladı bak. Masaya çıkıyormuş onun.
Eve gidince ayaktan nasıl olacak biliyor musun?
Uçan saati.
Nasıl olacak? Durmaya gerek kalmayacak. Yanacak.
Gerçekten. Bir baktık teyzem geliyor. Arabaya binip çalıştırdı arabayı. Bir indi hemen arabadan anahtarla bizi teceliye.
Ha şeyde mi? Burada mı bunlar?
Burada da
Öyle bir manzaralar var ki.
Ulan belini kıracaksın adamın. <laughs>
Çok.
Açın biraz şöyle. Biraz çok sıkışmış.
Kim vardı ya?
Allah!
Öyle.
Uyuyor da.
Oynayalım mı?
Aha Rıdvan diyor, Rıdvan abi diyor.
Biraz.
Metin. Böyle olur mu?
<laughs>
Ne anladım ben o işten? Ha, kaçın lan kaçın.
Kaç kaç kaç.
Ya hakikaten dur önce
Renk tutalım ya oynayalım.
Voleybol oynuyoruz. Hadi tamam.
Voleybol daha güzel ya.
Hadi gelin tamam.
Tamam. Tamam. Sen kalk hadi.
Şehirdeyiz ya, çocuklarla buradayız işte.
Vur voleyi. Hadi. Oğlum böyle şey. Hadi be.
Ya sen hiç vuramıyorsun ki.
Fake attı oğlum.
İstiyorsan birkaç tane vurayım da göstereyim yani.
Çek şuna be.
Ah be.
Şey gibi vurdu. Ronaldo gibi. Ah.
Dakika bir gol.
Maşallah.
Dakika bir.
Yetenekli ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Beyler de gelmiş vallahi billahi kokuyu almış Akçay'dan. Akçay'dan almış kokuyu.
Aldı kokuyor.
He.
Gelecek onda hemen.
Böylece.
Aldın mı Rıdvan suyu? Aldım.
Olur mu canım? Sucuklar eniştemden.
Aldı lan. Almış almış.
Eniştem getirmiş çocuklarını, adam kendi getiriyor vallahi.
Suyu aldın mı Rıdvan? Aldım orada. Suyu almış.
Bu çocuklar hep yiyor, başka bir şey yapmıyor. Bunlar ne olacak bunlar hali böyle hep yiyor bunlar. Mangalcı mısın yine?
Paşa hoş geldin.
Her yerde mangalcısın ha.
Evet aynen öyledir.
Şeyin içindeydi ya.
Ya aldı ya Rıdvan getirdi
Kaç kiloluk saldın? Kaç kiloluk saldın?
Oğlum kocaman su vardı. Kocaman.
Su nerede biz de bilmiyoruz.
Abi sen nereye koydun? Ha, Coca-Cola şişesindeki su mu? Yok işte. O böyle gitmiş. Aldın götürdün, niye sahip çıkmıyorsun?
Bırak abla tamam. Bak bak sen çuvala da bakıyor. Şimdi suyu arıyor. Buradan da
Alıyor alıyor.
Tepeye çıkarsak arkadaşlar çok çok büyük başarı yapacağız.
4 saattir yürüyoruz ya.
Survivor gerçek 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 Survivor bu olursa gerek.
Telleri görmeyin ya. Al Metin yaptım.
Makyajları aktı ya.
Ayı Allah'sın. Metin al ayı Allah'sın.
Tepeye çıkmaya çalışıyoruz.
Bak.
Ayı Allah.
Nefes nefese kaldık. Gerçek Survivor bu işte. Nefes nefese kaldık.
Doğa yürü.
Dur şimdi. Dur.
Tepeye az kaldı. Şu gölge biraz nefes alalım, öldük. Kameraman olarak ben de yoruldum tabii ki.
Bir gündür yoldayız, değil mi Rıdvan?
Akrep var, akrep.
Akrep mi?
Burada nefes alalım, gölge burası biraz.
Bak bak dayı manzaraya işte
Yiyecek
Manzaraya bak.
bak.
bir şey mi arıyorsunuz? Ne arıyorsun oğlum?
Şişe buldum, kullanırız.
Oğlum şişenin ne işi var lan burada?
Kullanırız.
Aha. Deniz manzarası süper.
Kimse görmedi, suya atlamayacağım.
İşte bunu sağlamaya çalışıyoruz. Denize şu an itibariyle giriyorum ben kameradan.
Daha da gelmem buraya bir daha.
Aa, hadi başta yanlış bunu.
Dayımla veya <laughs> yeğenlerimle veya şunlarla falan.
Ankara'dan geldim buraya kadar ama böyle bir yere gelmeyi tahmin etmiyordum.
Burada medeniyet izleri var.
<laughs> Dağa çıkardılar beni.
Sen yaz tatilini şey yaptın ama.
Önceden yaşamışlar.
Dağlarda geçirdim.
Ama şu an hiçbir iz yok.
Tamam, Ada Konseyi.
Evler eski püskü yani
Evet.
Burada kaldık, kaybolduk.
dağılmış dağılmış. Su bulmaya çalışıyoruz. Şişe bulduk ama su kesinlikle yok.
Yok. Bir daha da piknik mi?
Çok kurak.
Aman.
5 dakika dinlenme molası verdik.
Ada Konseyi ikiye ayrıldı. Biz erkekler olarak gayet
Ne adası lan burası, ada değil.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
gayet memnunuz.
Çok sıcak.
Kale var. Kale yapmışlar.
Keşke sen yukarıdan çekseydin.
Mayınlar falan olmasın ha.
Orada serinlik vardı orada yukarıda.
Vallahi ya.
Burada
Aşağısı.
Manzara, biz var ya manzaraya hayatta
serinledik, tamam yeter hadi.
Ya bunu atladım diyor.
ulaşamayız yani, söyleyeyim size.
Dayanır onlar dayanır.
Sorun diyorlar, ne yapayım?
Mevlüt gelmedi.
Neydi o?
O otların arasında gitti gelmedi. Sırada kim gidiyor?
Hadi bir yarışma yapalım. Giden günlerim oldu. Hadi aramaya gidelim o zaman.
Dayı.
Allah Allah, kaybolduk.
Ben aramaya gidiyorum.
Dağların içindeyiz.
Bak ona ses verdi.
Gelin gelin, orada yol varmış.
Hadi gurur.
Oranın arkası Amerika'ymış.
Ne diyorsun? Arkalı önlü. Ne bakıyorsunuz?
Gel şuraya dayı.
Neye bakıyorsunuz?
Vallahi var ya.
Gel şuraya.
Ayağı bir kaydırsam var ya.
Nerede? Aman Allah'ım.
Dibi gözükmüyor yani.
Vallahi.
90 derece mi o?
Nefes alın.
Amele yanı olmayan da
Nefes al ver.
Başladı.
en sevmediğim yanı.
Sen bırak bunları gel o zaman.
Oldu ne derin denizden.
Aha.
Sen bırak gel, ondan sonra devam edelim.
İşte manzara burası. Şurada tam. Deniz çok güzel görünüyor aşağı. Metin nerede?
Onları verdik artık. Onlar elimizde yok. Yok onlar.
6 kişi gittik.
Onlar oyunu kaybetti. Biz kazandık.
6 kişi gittik, 2 kişi kaybettik. Dağlarda kaldılar.
İkisi
İkisi dönüş yolunu bulamadılar.
haber alamadık, göremedik, duyamadık.
Hemen polislere, jandarmaya haber verelim miyiz?
Helikopter gidecek birazdan.
Biz başardık, geldik.
Derdine girdik şu an.
<laughs> Allah belanı.